Lan Rusya öldü. Azerbaycan bence biz gidelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Zengezur, Doğu Türkistan gidiyoruz. Ama baba ya. Sus ve arabaya bin. Of ya tamam. Türkistan Zengezur nerede? Nükleer füze gücü. Arabaya hadi.
America Anlaşabilir is back.
Ne anlaşması lan, öleceksin.
Suç işleyen artık öldürülüyor.
Olamaz.
Baba. Efendim oğlum. Dedem nasıl biriydi? Kimse ona bulaşmıyordu. Herkes ondan korkuyordu. Vay be. Peki ona ne oldu? Kuzey Kıbrıs babanı üzme bak. Neyse geçelim. Yupi. Kurtuldum oradan. Nasıl burası, beğendin mi? Çok beğendim. Ya Zengezur neredesin? Alo. Zengezur. Hadi odamda oyun oynayalım. Tamam. Belki arabada kaldı. Bakayım. Hiçbir yerde yok. Ağlayacağım ya. Aramaya çıkalım. Tamam. Sen o tarafa git, ben de buradan gideceğim. Tamam. Babaya yardım. Kaçırdılar. Ne kaçırdılar mı? Şaka şaka. Baba burada bir amca var. Senin amcan olduğunu söyledi. Benim amcam öldü oğlu. Amca sen misin? Tabii, ne sandın? Ama sen nasıl? Geçelim, her şeyi anlatacağım. Bulabildin mi? Hem de iki kişi buldum. Lan iki tane mi kayıp vardı? Ne yapıyorsun oğlum? Bu ses ne lan? Babam gelmiş. Ama nasıl? Evet arkadaşlar. Umarım ki eğlenmişsinizdir. Çünkü son bölüm. Ama nasıl videolar çekeceğimi açıklayayım. Ülkeler oyuna ışınlanacaklar. O yüzden yoruma bir oyun yazın. Ben de o oyunla Countryballs çekeceğim. Bu arada üç yüz bekliyorum. üç yüz gelirse yeni Countryballs oyun videosu gelecek. Görüşürüz.